Senin ne işin var burada?
Kimin ne işi var burada?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Dur bir bakayım. Aa, yok.
Ne işin var dedim?
Nerede?
Kazanın içinde.
Bu kazanın mı?
Hayır, başka kazanın.
Aa, başka kazan da mı var? <laughs> Ben yahniyim.
Kimsin sen? Ne yahnisi oğlum?
Ayıptır söylemesi, inek yahnisi. <laughs>
İnek yahnisi mi?
Evet ama tuzu biraz az oldu.
Neyin tuzu?
Yahninin. O kadar da söyledim.
Ne söyledin?
Benim külbastım daha iyi olur diye. <laughs> Yok, ille de yahni diye tutturdular.
Yapmadılar mı? Senden yahni olur mu?
Olmaz ama dinlemiyorlar.
Külbastı da olmaz.
Olur bak, külbastım çok iyi olur.
Olmaz!
Olur olur.
Olmaz dedim, olmaz! İneğin ne yahnisi olur ne de külbastısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam? Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana, nerede bu yahninin soğanı?
Müfettiş tamamdır arkadaş.